Kare şeklinde bir kağıt alın ve ikiye katlayın. Açın ve öbür yönde katlayın. Açın ve buraya çevirin. Çaprazlamasına bir kıvrım yapın. Diğer taraftan da çaprazlamasına katlayın. Sonra bir üçgen elde etmek için şu şekilde katlayın. Şimdi bu kısmı bu çizginin hizasında katlayın. Sonra dörtte birine denk gelen bu çizginin üzerine öbür taraftan katlayın. Bu kısımlar bittikten sonra yukarının ucunu bir kez daha şu şekilde katlayın. Bu çizginin yaptığımız işaretle aynı hizada olması için onu biraz kaydırın. Diğer tarafı onun üzerine katlayın. Bu kısmı kaldırın ve bu kısmı bu kıvrımın üzerine katlayın. Bu kısım yüzgeci olacak. Öbür taraftan birincisiyle aynı boyda, diğer taraftan çıkan bir yüzgeç elde edecek şekilde katlayın. Bu şekli almalı. Şimdi bu kısmı olabildiğince katlayın. Sonra ters yönde bu kısma kadar katlayın.
Bu ucun şu kısma dikey olması için bu kıvrımı hafifçe buraya kaydırın. Şimdi üçüncü yüzgeci yapalım. Diğer tarafa katlayın ve bu kısım buraya paralel olana kadar bu kıvrımı kaydırın. Şimdi aynı şeyi öbür tarafa da yapmalısınız. Bu kısmı olabildiğince katlayın. Ters yönde de çizgiye doğru katlayın. Şimdi bu ucu aşağıya doğru katlayın. Şimdi sıra başını yapmakta. Bu kısmı aşağıya doğru katlayın. Sonra yukarı doğru biraz aralık bırakarak tekrar katlayın. Kabuğunu yaptıktan sonra su kaplumbağanız tamamlanmış olacak. Bunun için yan yana olan iki küçük ucu kabuğun altından bu şekilde katlayın.